Merhabalar. Nursevince Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kolay, çok kolay bir tarif yapacağız sizinle beraber. Öncelikle tavuk şöyle istediğiniz gibi olabilir gerçi. Ben bifteklik aldım. Şu şekilde tavuklarımı fırında pişireceğim. Alt kısmına tepsiye patates dizeceğim. Üstüne tavuklarımı dizeceğim. Fakat önce bir sos hazırlayacağız. Şimdi sosumuz için burada 3 kaşık zeytinyağı var. Ben öncelikle tamamını eklemiyorum. 2 kaşık yoğurdum var. Burada tuz, karabiber, kimyon ve pul biberim var. Zahter bilirsiniz çok güzel Hatay'dan gelmişti bana. Ondan şöyle 2 kaşık kadar koydum. Tatlı kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı kadar. Olmazsa olmazım limon. Limon suyundan da şöyle biraz gezdirelim. Şimdi bu malzemeleri çok güzel bir şekilde çırpıyorum. Ve hangi tavuk olursa olsun, ister kanat, ister but, isterseniz sizin seçtiğiniz beyaz etten, nasıl isterseniz. Fakat bugün benim kullandığım böyle bifteklik et. Bu şekilde yatırıyorum sosa. Sosa buluyorum iyice. Şimdi ben bunları hazırlayayım. Size patateslerimi de hazırladıktan sonra herhangi bir sebze de olabilir. Hepsini beraber göstereyim. Ayrıca şöyle tekrar araya giriyorum. Unuttuğum bir şey var çünkü. Eğer yemeğinizin veya tavuklarınızın kırmızı olmasını istiyorsanız biraz da çok az biber salçası veya domates salçası ilave edebilirsiniz. Ben fırında kızartacağım yüksek derecede ve fazla da o kadar kırmızı olması sorun değil. Çünkü altında sebze yemeğim olacak. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Üzerini streçleyeceğim. Buzdolabına kaldıracağım ve bu arada ben patates doğrayacağım. Patateslerimi soyacağım. Onun hazırlığını yaparken bunlar buzdolabında dinlenmiş olacak. İsterseniz akşamdan da yapabilirsiniz bunu. Birkaç saat önceden de yapabilirsiniz. Bir tane patatesimi nasıl soyduğumu da göstereyim madem şöyle her şeyi göstermemi istiyorsunuz. Fazla da sıkmak istemiyorum çünkü ben acemilikte birkaç uzun video çektim. İnanın kendim bile izlerken sıkıldım.
O yüzden sizi fazla sıkmak istemiyorum. Böyle bir aletim var. İstersen bununla, istersen de bıçakla soyabilirim. Fakat şimdi bu bana daha pratik geldi. İstediğim şekilde de doğruyorum patateslerimi. Yaz mevsiminde veya hangi mevsimdeyseniz mevsimine göre sebze kullanabilirsiniz. Benim bugün tercihim söylediğim gibi patatesten yana oldu. Patateslerimi elma dilimi şeklinde doğradım. Şu şekilde hepsi doğrandı. Şimdi kalan zeytinyağım vardı, hazırladığım zeytinyağdan. Bu zeytinyağımı da tepsime süreceğim. <coughs> Tepsimin üzerine patateslerimi dökeceğim. Üzerine karabiber, kimyon, tuz ve domates, biber istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstiyorsanız patateslerin hepsini tepsinizin bir tarafına, tavukları bir tarafına yapabilirsiniz. Ama ben bugün tavuklarımı telde pişireceğim. Şimdi patatesleri bu şekilde koyuyorum. Kalan zeytinyağımı da patateslerin üzerine gezdireceğim. Şöyle yapalım. Toplam 3 kaşık sadece zeytinyağı kullanmış oldum. Şöyle tuzumu da biraz kendine göre tuz ilave edeyim. Patates tuzu da sever, kimyonu da sever. Biraz da tane karabiber. Ve şimdi domates, biber isteğe bağlı. Dediğim gibi mevsimine göre sebzelerden ilave edebilirsiniz. Yemeğe lezzetini veren bana göre en önemli soğandır. Şöyle rastgele soğanları da atıyorum üzerine. Bu çok basit bir yemek. Gerçekten özellikle çalışanlar ve öğrenciler için. Lütfen şunu da belirtmeden edemeyeceğim. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim sesini açın ki bundan sonraki tariflerim de size ulaşsın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama lütfen yorumlarınızı ihmal etmeyin. Ben de sizlerden kuvvet alayım. Teşekkür ederim. Bu arada fırınımı en yüksek derecede açtım. Benim fırınımın en yüksek derecesi 280. Şöyle domatesleri de dağıtıyorum üzerine. Biraz da evde ne varsa yemeği.
Bu biberlerim biraz acı. Şöyle aralara serpiştireceğim. Antalya biliyorsunuz sebze cennetidir. Bizde yaz kış sebze olur. O yüzden ben fazla sebze hazırlamıyorum dondurucuya kaldırmak için. Şimdi bir de yeşil biber. Mutfağımın ışık gören yerinde yapmaya çalıştığım için arkadaşlar tezgahta doğruyorum. Buraya getiriyorum ayrıca. Masam biraz daha ışık görüyor nispeten. Ocak tarafım ışık görmüyor maalesef çok iyi. Bu yüzden çekimlerim gölgeli çıkabiliyor. Artık tabii ki bizler profesyonel insanlar değiliz. Sadece ev hanımlarıyız ve bu şekilde yemeklerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Özellikle öğrenci kardeşlerim mutlaka deneyin. Patatesin olmazsa olmazı kimyonu biraz da şöyle serpiştirelim. Çok az domates sosunuzu veya salçanızı sulandırıp üzerine ilave edebilirsiniz. Ben şimdi fırınımı 280 derecede ısıtacağım. Fırınım kızarken buzdolabına kaldırdığım tavuklarımı da telimin üzerine dizeceğim ve fırına vereceğim. Şöyle salçalı suyumu da gezdireyim. Biraz sıvı yağ koydum, zeytinyağı koydum yine içerisine. Şimdi tavuklarımı da dizeceğim. Fırınım ısındı. İstediğiniz şekilde tavuk etlerinizi yerleştiriyorsunuz. İster telin üzerine, ister direkt yemeğinizin yanına da yerleştirebilirsiniz. Biz 3 kişiyiz. Ben şöyle 4 tane bifteklik et aldım. Bir pakette zaten 4 tane vardı. Evet.
Şimdi biz fırına gidelim. Evet, bu şekilde fırına yerleştik. Ara sıra suyumuzu kontrol edeceğiz. Bakalım sonucu beraber görelim. Lezzetli ve çok pratik bir yemeğimiz. Şimdi yanına bir çorba, bir pilav, isteğe bağlı salata yapılabilir, cacık yapılabilir. Buraya kadar videomu izlediyseniz sizlere çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Teşekkür ederim.